Dünya mutfağında daha önce çıkmış sınav sorularının cevaplarını şıklar üzerinden anlatacağım arkadaşlar. Yani bu cevap şıklarını aklınızda tutarsanız çoğu soruyu çözersiniz. Çünkü Anadolu Üniversitesi cevap şıklarıyla başka sorular genelde sormamış. Ben bütün soruları analiz ettim ve yani şu an söyleyeceğim örnek veriyorum kradite. Bu kraditeyi başka hiçbir sınav sorusunda şık olarak sormamış. O yüzden kraditeyi biliyorsanız, şıklarda kraditeyi görüyorsanız yüzde doksan o doğru cevaptır. Yani aynı cevap şıkkını başka sorularda sormadığı için e, bu şekilde e, aklınıza tutabilirsiniz. Dünya mutfağı zor bir ders bence. Kelimeler hep yabancı ve ezberlemesi zor. Hangi ülkeye ait olduğunu ezberlemesi de zor. O yüzden şık bazında ezberlemeyi deneyeceğim ben şimdi. E, aklımın bir köşesinde kalırsa en azından soruyu hatırlamasam bile cevap şıklarında bunu gördüğüm zaman büyük ihtimalle işaretleyeceğim. Evet, şimdi devam edelim. Evet, az önce bahsetmiştim. Kradite. Şunun altta üstünde şöyle bir çizgisi de var. Ee, ne demiştik biz buna? C ile başlıyor. Çiğ demiştik. Diğer videolarımızdan. Şu E'yi şu E'yi şöyle üstüne şapkası olan E'yi buna benzetmiştik. Çiğ sebzelerden oluşan sebze tabağı, meyve tabağı gibi düşünebilirsiniz. Fransa'ya özgüymüş. Yani ülke de önemli, isim de önemli, ne olduğu da önemli. Roquefort, şu O'yu silmiştik, F R oluşmuştu. Fransa'ya ait bir koyun peyniriydi. Bu da iki farklı sınavda çıkıyordu. Neydi? E, hangisi açtığı, hangisi inek peyniri değildir diye vardı. Onun cevabı yine Roquefort'tu. Çünkü Roquefort koyun peyniriydi. Bu şekilde aklımızda kalsın. Üçüncüsü Brie. Brie de bir çeşit peynirdi ama inek peyniriydi. Yine Fransa'nın peyniriydi. Camembert yine Fransa'nın yumuşak inek peyniri. Gördünüz mü? Bakın. Koyun olan bu. O yüzden bunu soruyorlar. Aklınızda kalsın. Kelime olarak bile ezberlesek olur yani. Aşağı inelim. Blanche yine Fransa'ya özgü bir pişirme tekniği. Sebzeleri kısa süresine haşlıyoruz. Haşladıktan sonra da direkt soğuk suya alıyoruz ki sebzeler diri kalsın. Beurre blanc diyorduk, hatta mutfak teknikleri dersinde görmüştük. Bu da aklımızda kalsın. Şunları silelim. Ya ben genelde bu videoları işe giderken açıyorum, izliyorum. Çok yararını görüyorum. Size de tavsiye ederim. Evet, demi-glace bir çeşit sostu. Fransa'ya özgü koyulaştırılmış et suyu sosu. Kahverengi bir sos vardı. Onu çektiriyorduk, buharlaştırıyorduk ve demi-glace sos elde ediyorduk. Fernand Point modern Fransız gastronomi babası olarak. Sadece bu arkadaşlar. Yani diğer soruların içinde şık olarak görülebilir. Yani Fernand Point vardır, Escobar vardır, birkaç farklı isim vardır. Hani bu da modern mutfağın babası şeklinde Neo Valle Cuisine diye bir şey var. Yeni mutfak düzeni. Onun yaratıcısı olarak da bunu düşünebilirsiniz.
Mutfakları rafine eden adam olarak da e, soruda görebilirsiniz. Rafine eden adam olarak da Fernand Point'i görebilirsiniz. Evet, ançüez soruda aşağıdakilerden hangisi işte peynir değildir diye bir soru var. E, hatta İtalya'nın peyniri değildir diye bir soru. İtalya'ya özgü bir kelime ama peynir değil. Ançüez bir çeşit hamsi. Balık yani. E, eskiden şeyler vardı. Ninja kaplumbağalar vardı. Onlar da ançüezli pizza deyip dururlardı. Ançüez aslında balıklı pizza gibi düşünebilirsiniz. Evet, narenciye zeytin cevap şıkkı neymiş sorusuna bakalım hemen. İtalya'nın güneyindeki tarım ürünleri hangileridir diyor. Akdeniz diyor demiş ama burada İtalya demesi lazım aslında. Narenciye e, ve zeytin İtalya'ya özgün e, yemişler, yiyecekler diye düşünebilirsiniz. Yani cevap şıklarından narenciye zeytin görürseniz işaretleyin. Evet, pirinç olarak sorulan şey aslında Kuzey İtalya'da Kuzey İtalya'da e, hangi yiyecek çok fazla tüketilir gibisinden bir soru var. Onun cevabı da pirinç. Evet, minestrone çok fazla çıkıyor. Sorularda hangi ülke olduğu genelde sorulmuyor ama minestrone'un ne olduğunu soruyorlar. Çorba olduğunu bilelim ve İtalya'da olduğunu da ekstradan bilelim. Çünkü bazen soruları değiştirebilir. O da aklımızda kalsın. Tortellini İtalya'ya özgü bir makarna çeşidiymiş. Badem. Bu bademi nasıl soruyorlar arkadaşlar? Şöyle soruyorlar bademi. Ee, yüzde ellisi İtalya'da, yüzde ellisi İspanya'da üretilen ürün hangisidir? Yani cevap badem. İçinde eğer şıkla da badem görürseniz o soru bu sorudur. Bademi işaretleyebilirsiniz. Tofu sorusu aşağıdakilerden hangisi işte İspanya özgü değildir diyor. Tofu Asya mutfağına özgü bir şeydir. Çin ve Japonya'ya özgü soya fasulye sütünden elde edilen bitkisel protein kaynağıdır. Peynir çeşididir aslında. Ama normal hayvan sütünden değil de soya fasulyesinin sütünden yapılan bir çeşit peynirdir. Pico Adaları'nın cevap sorusu ne? Ona bakalım. E aşağıdaki hangisi İspanya'da İspanya'da yer alan bir mutfak değildir sorusunun cevabı Pico Adaları, Portekiz'in mutfağıymış. Sangria İspanya'daki bir çeşit içecek, çok önemli. Bununla ilgili dört beş tane soru var. Sangria nedir diye soruyor. İçecek. E, sangria içeceği hangi ülkedendir diyor. İspanya. Bu şekilde üçlü sorular Sangria için gelebiliyor. Geçtik. Çevapi. Çevapi için de şöyle soru var. Balkan mutfağında zaten burada Balkanlar olduğu yazıyor ama Balkan mutfağında bu Osmanlılardan gelmiş parmak şeklindeki köfte. Parmak şeklindeki köftelere çevapi diyorlarmış. Bazı kaynaklarda da bunun parmak şeklinde sosis olduğu söyleniyor arkadaşlar. Tartufe Hırvat mutfağında makarnalara tatlandırıcı olarak katılan bir malzemeymiş. Yani burada İtalya trüf mantar diyor ama bu doğru değil. Yani bizim sorumuz için en azından doğru değil. Tartufe E, Hırvat mutfağında makarnada tat vermek için kullanılan bir şey. Belki de yine mantardır ama soru şeklimiz oluyor. Begova çorbası Boşnak, Bosna Hersek deyince boşnak diye kelimesi de aklınıza gelsin. Boşnak mutfağında bir çeşit çorba. Evet, potuçar İngiliz mutfağına özgü bir çörekmiş arkadaşlar. Burada yazıyor tuzlanmış balık ama bizim şıklarımızda e, onun cevabı için ne diyor? İngiliz ince bir çeşit çörek diyor. Allah Allah, acaba cevap şıkları mı yanlış? Sumak Akdeniz mutfağında kullanılan ancak Arnavut mutfağında kullanılmayan bir çeşit baharat olarak karşımıza çıkıyor. Sos videoyu daha önce söylemiştim. Vakumlu pişirme. Bununla ilgili çok fazla soru vardı zaten. Au gratin Fransa'da peynir ekmek kırıntısı yapılan yemek. Altın renginde bir yemek aslında. Altın renginde olduğu için A U altının şeyi kimyasal formülünde geçiyor. O yüzden A U gratin demişler. Ama soruda şöyle diyor. Fransız kültüründe yiyecekler üzerine peynir, ekmek kırıntısı malzemeler koyduktan sonra salamder, salamander fırınlarda yiyeceğin kahverengi oluncaya kadar pişirilmesi diyor. Fırınlanması diyor. Aslında kahverengi değil de altın rengi olana kadar e, olması lazım. Brioche bir çeşit Fransız ekmeği Fransa'da. Roxto, e, daha doğrusu Roux diye okunuyor bu. Roux da Fransa'da un ve yağ karışımı sos çorba kıvamlaştırmak için kullanılan bir teknik arkadaşlar. Bu böyle olsun. Devam edeceğim diğer videoda.